Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videomuzda bazı harfleri verilen renkleri tahmin etmeye çalışacağız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. İlk sorumuz ile başlayalım. Sence bu hangi renk? Evet, doğru cevap siyah. Karanlığın rengi biraz korkutucu. Sıradaki renk sorusuna geldik. Bu eksik harfleri tamamlayabilir misin? Evet, cevap kırmızı. Tutkunun ve enerjinin simgesi. Yeni bir soruyla devam ediyoruz. Bu hangi renk olabilir? Sorumuzun cevabı yeşil, doğanın en huzur verici tonu. Bu eksik harfleri tamamladığında aklına hangi renk geliyor? Evet, cevap sarı, güneş gibi aydınlık ve enerjik bir renk. Hangi rengi daha çok seviyorsun? Yeşil mi yoksa sarı mı? Tercihini yorum olarak yazmayı unutma. Bu dört harfli rengi 10 saniyede tahmin edebilecek misin? Doğru cevap mavi, gökyüzü gibi ferahlatıcı bir renk. Bu kısaltmayı tamamlayabilir misin? Hangi renkten bahsediyoruz? Doğru cevap mor, gizemli ve asil bir renk tonu değil mi? Sorulardaki eksik harfler giderek zorlaşacak. Ne kadar iyisin görelim. Evet, cevap beyaz olacaktı. Temizliğin ve sadeliğin sembolü. Bu eksik harfleri tamamlarsan tatlı bir renk bulacaksın.
Evet, doğru cevap pembe. Bu renk sevimli ve yumuşak bir his. Farklı olan pembe kalbi bulabilir misin? İşte farklı pembe kalp burada, süpersin. Eksik harfler tamamlandığında tanıdık bir renk çıkıyor. Evet, sorumuzun cevabı turuncu, sıcacık bir sonbahar rengi. 3 harfli ve sadece bir harfi verilen bu rengi bulabilir misin? Rengimiz gri olacaktı. Ne siyah ne beyaz, tam ortasında bir renk. Sıcak ama koyu bir tonu ifade eden bu renk sence hangisi olabilir? Cevap bordo, şık ve güçlü görünüme sahip bir renk değil mi? Parlak ama abartısız, acaba bu kelimeler hangi rengi ifade ediyor? Doğru cevap gümüş, metalik ve zarif bir yansımanın rengi. Renklerin yerini ezberle. Turuncu rengi hangi sayıda? Evet, turuncu rengi 4 numaralı sayıda. Eksik harfleri tamamla ve saklanmış rengi tahmin et. Evet, saklanmış renk kahverengi olacaktı. Toprağın sıcak tonu. Bakalım bu eksik harfler hangi rengi anlatıyor? Süren başladı. Evet, cevap lacivert, gece karanlığının en mavi hali gibi. Bu renk adını bir balıktan alıyor. Tahmin edebilir misin? Evet, cevap somon. Tatlı ve sıcak bir ton. İyi gidiyorsun. Serinlik çağrıştıran bu renk hangisi olabilir? Harflere odaklan.
Evet, cevap turkuaz. Hem deniz hem gökyüzü gibi mükemmel. Aşağıdakilerden hangisi ana renk değildir? Yeşil, kırmızı, sarı. Doğru cevap A seçeneği. Yeşil rengi sarı ve mavinin karışımından oluşur. Zenginlik ve ihtişam denince akla ilk o renk gelir. Evet, cevap altın. Parlak ve oldukça gösterişli bir renk. Parlak ve enerjik bir ton, oldukça dikkat çekici. Evet, doğru cevap fuşya. Cesur ve canlı bir renk değil mi? Denizi hatırlatan bu ferah rengi tahmin edebilir misin? Evet, cevap deniz mavisi. Serin ve dinlendirici bir tona sahip renk. Oldukça özel ve değerli bir renk. Sence bu renk hangisi? Evet, gizli kelimelerin sakladığı renk platin. Videoyu beğenmeyi unutma. Farklı platin külçesini bulabilir misin? Evet, burada 3 tane platin külçesi var. Biraz romantik, biraz da pastel bir havası olan renk. Evet, cevap eflatun. Eflatun, morun açık tonlarının genel adıdır. Zor bir renk sorusuyla devam edelim. Bu rengi tahmin edebilir misin? Evet, cevap antrasit. Siyah, beyaz ve gri renklerinin karışımı. Sakin ve sade bir ton, sence bu hangi renk olabilir? Evet, doğru cevap bej. Bu renk zarif ve doğal bir görünüm sunar. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.